Ali Koç'un kurduğu takım ve Jose Mourinho'nun yerine getirdiği Domenico Tedesco'ya güvenen Saadettin Saran yönetimi karşılığını aldı. Alman teknik direktör, Süper Lig'de sekiz maçı yenilgisiz atlattı. beşinci galibiyetini kazandı. Efsaneler arasına girmeye başladı. Alman teknik adam, Brezilya milli takımı ile Dünya Kupası kazanan Carlos Alberto Parreira'dan, on bir maç, Ağustos-Kasım bin dokuz yüz doksan beş, bu yana Fenerbahçe'nin başında çıktığı ilk sekiz Süper Lig maçında mağlubiyet almayan ilk yabancı teknik direktör oldu. Süper Lig'de İspanya ile Dünya Kupası'nı kazanan Luis Aragones'ın, Mayıs iki bin dokuz, bu yana Fenerbahçe'nin başında Beşiktaş'ı deplasmanda mağlup eden ilk yabancı teknik direktör oldu. F E N E R B A H Ç E N İ N galibiyetinin rakamları. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinin istatistikleri, B J K F B yüzde otuz iki topla oynama altmış sekiz yüzde bir. sıfır dokuz gol beklentisi, X, bir nokta üç beş bir büyük şans bir dokuz toplam şut yirmi üç üç isabetli şut on bir yedi kaleci kurtarışı bin yüz doksan üç isabetli pas beş yüz kırk dört T E D E S C O büyük iş yaptı. Beşiktaş'ı üç ila iki mağlup eden Fenerbahçe, Süper Lig'de bu rekabet tarihinde iki ila sıfır geriden gelerek ilk galibiyetini aldı. Siyah beyazlılara konuk olduğu son üç Süper Lig maçının ikisini kazanan Fenerbahçe, bir yenilgi aldı. Daha önceki on beş deplasmanda sadece iki galibiyet alabilmişti. iki galibiyet yedi beraberlik altı yenilgi. T E D E S C O N U N maç sonu açıklamaları. Alman teknik adamın maç sonunda yayıncı kuruluşa verdiği röportaj, iki tane bireysel hatadan gol yedik. iki ila sıfır geriye düşmeyi hak etmemiştik. bir ila iki pozisyon yakalamıştık. Beşiktaş da güçlü bir takım olarak iki hatamızdan faydalandı. Böylesine bir ateşli deplasmanda rakip yedi kişi bile olsa oynamak zordur. üç iki kazandık. Göstermiş olduğumuz mentaliteden memnunum. Ben rakipleri umursamıyorum. Onların maçlarını izlemiyorum. Ben sadece Fenerbahçe'ye odaklanıyorum. Atmış olduğumuz her gol önemliydi. Böylesine atmosferde oynamak zor. Çok fazla ıslık vardı. Bu iyi işarettir. Çok ıslıklamaları, topun bizde olması demek. on kişi kalmaları zordu. Bizim için de zor olan kafamızı kaybetmedik. Her gol ayrıca değerliydi.